Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir tane iki tane V S atacağız. Hadi bakalım başlayalım. Başladık arkadaşlar. V S'miz bu, böyle. Hemen V S'ye başlayıp bombaları adamları falan vurmak istiyorum da vurabilir miyim bilmiyorum. Yani ben de V S'lerde proyum. Hadi bakalım, bakacağız bakalım adamları vurabiliyor muyum, vuramıyor muyum? Daha otuz iki saniye olmuş. Maç birazdan başlayacak. Başladı. Maç başladı. Bombamı yapıştırdım ben öbür tarafa. Şöyle. Bomba o tarafa gitmiş. Buraya hiç kimse gelmiyor ki de. Buraya şu an hiç kimse gelmiyor. Şuradan birisi geçti. Bir dakika, ben daha hiçbir kişi öldüremedim ki. Çekil kardeşim ya. O benim. Şu an güzel güzel yeniyoruz ha. Azdan az, çoktan çok gider. Ah be. Canım az olmasaydı gebertim de onu. Neyse. Arkadaşlar bombalar aslında çok önemliymiş P U B G Mobile'de. Ana, ana hesabımda bomba kullanabiliyorum da bunda kullanamıyorum. Bak şuradan çıkacak. Ne demişti buradan çıkacak diye. Geber kardeşim ya, seninle de uğraşmayayım. Şu an hepsi bu tarafa doğru geliyor. Ah be. Dürbünden göremedim ki. Ama neyse. Şimdi yorumların hepsi bot gel vs, bot gel vs. Kardeşim ben ikinci hesabımda nedense oynayamıyorum ya. İkinci hesabımda uçma özelliği falan yok, baksana. Hocam hiçbir şey göremiyorum ki ben. Bekle dur. Patladı.
Arkadaşlar iki saatten beri baygınım, sesim de gelmiyor lan. Ya ben bunları vurmaktan hiçbir şey yapamıyorum ki. Neyse sekiz kişi kaldı arkadaşlar, dayanalım. Ah be. Vurulduk gene. Biz de her zaman vuruluyoruz. Oha. Adamlar her yerden çıkıyor. beş elememiz kaldı. Ondan da on beş elemesi var. Şu kask alabilir miyim? Aldım. Ama ateş ettiler, alamadım. Yok ya, ben bu nasıl o kask falan derdine girmeyeceğim. Direkt alacağım abi. Öldürürüm ben onu. Geber kardeşim. Bombayla geberttik adamı. Ama o da beni gebertti. Adamlar geliyor. Bitti, güzel. Evet arkadaşlar, birinci V S'miz böyle bitti. Bakalım biz kaçıncı olmuşuz? Biz kesin üçüncü falan olmuşuzdur. Yok, ikinci olmuşuz. İyi, biz de iyi yaptık yani. İki kişi daha öldürseydim var ya, oradaki birinci adamı geçiyordum. M V P'den ölüyordum. Şimdi bir tane daha V S'ye gidelim. İyi oynadık ama. Güzel. Tamam, bu güzeldi. Evet. Oo arkadaşlar, adamların rütbesi bayağı iyi. Bizde de hiç rütbeli yok. Bir tane var, o da elli dokuz rütbe zaten. O bizim en büyük abimiz. Ben onların ikinci abisiyim. Şu tavalı üçüncü, şu yirmi dokuz olan da dördüncü abisi. Yok, o abi değil hatta. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Başlıyoruz. Başladık. Let's go dedi adam. Patlar artık o bomba.
Oo. Çok iyi oynuyorlar. Arkadaşlar bunlara dikkatli olmamız lazım. Ben de proyum da ben ikinci hesabımda oynayamıyorum ya nedense. Nerede lan bu eşek sıpası? Buradayım kardeşim ya. Görmüyor musun yani? Var ya ben şuna bombayı yapıştırırım. Bekle, bir fikrim var. Patla. Şu an eşit olan. La çekil ya. Ben sinir etme ha. Şimdi o beni orada sanacak. Bak orada sis çıkacak ya. O beni orada sanacak. İyi iyi, burada da iyi şeyler yaptık. Şimdi gidelim bakalım Çanakkale Boğazı'na. Çanakkale Boğazı'na geldik. Çanakkale Boğazı'nda mermi dolduruyor Şehit Onbaşı. Seyit Onbaşı dalmak üzere daldı. Seyit Onbaşı dalıyor İngilizlere. Ve İngilizler hiçbir şey yapamıyor ve Seyit Onbaşı mermisini yiyor. Evet. Evet sayın seyirciler. Seyit Onbaşı çok iyi oynuyor. Ve Seyit Onbaşı ve Seyit Onbaşı ve Seyit Onbaşı ve Seyit Onbaşı. Mustafa Kemal adamı vuruyor. Ve adam hasar yiyor. Evet sayın seyirciler. Mustafa Kemal ile İngiliz'in patronu Mustafa Kemal yaralıyor ve Mustafa Kemal tekrar doğuyor. Evet sayın seyirciler. Bakalım bismillah. Arkadaşlar ben onu gülmek için yaptım. Öyle dalga geçtiğimden değil yani, anladınız mı? Yani Atatürk'e saygısızlık falan yapmayın demeyin. Güldürmek için yaptım.
Gir kardeşim şuraya ya. Adam vurdular. Adam da diğer adam vurdu. Ee, ne kaldı ya? Sen benim mermim kalmadı sanırsın anca. Adam burada lan. Senin burada olduğunu herkes biliyor kardeşim. Evet arkadaşlar, geliyorlar adamlar. Güzel oynuyor şu an. Adam geliyor bak. Oo, adam üç kişiyle geliyor. Combo yaptık. Çok iyiyiz. Adamı ise öldürüyoruz. Çok iyi. Çok iyi bir performans. Mustafa Kemal adamların içinden geçerim diyor. Mustafa Kemal çok iyi. Mustafa Kemal Paşa. Benim buradan acilen kaçmam lazım. Mermim de az kaldı. Ulan birisinin mermisi yok mu? Bana versin. Ha, bunun var. Güzel. Hemen mermimizi değiştirip saldıracağım. Güzel güzel iyi. Adamlar herhalde Çanakkale Boğazı'ndan korktu İngilizler arkadaşlar. Çanakkale arkadaşlar efsane bir video. Ben burada değilim orospu çocuğu. Yeter lan. Gerizekalı. İki saatten beri tarıyorsun, yetmiyor mu orospu? Tövbe tövbe arkadaşlar, küfür ettiğim için özür dilerim. Sinirden ettim ya. Adamlar arkadan gelip gelip vuruyorlar. Oo, adamın A V M'si var, dikkatli olacağız. Çanakkale Boğazı'nda İngilizler Arıburnu'na girdi. Türkler yani Çanakkale askerleri bakalım Arıburnu'nu geri alabilecekler mi? Arıburnu şu an kontrolsüz altında. Arkadaşlar zaten evet. Ve Türkler kazanmak üzere ve Türkler kazandı. Çanakkale Türklerin on sekiz Mart Çanakkale zaferi. Ve arkadaşlar M V P de ben oldum. İyi iyi. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Bay bay diyorum. Hadi bakalım, bay bay.